İyi akşamlar. Kıbrıs Postası TV 17 Haber Bülteni ile karşınızdayız. Günde ve dünyada gelişen gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ve bugünün en önemli haberlerinden bir tanesiydi ki Kıbrıs Postası'nın haberleriydi. Lefkoşa Girne ana yolunda kaçak yollar ve kaçak işçiler başlığıyla yer aldı. Lefkoşa Girne ana yolu Boğazköy yakınlarında bulunan sitelere ulaşmak için kaçak açılmış tali yollar ve bölgede çalıştırılan kaçak işçiler dikkat çekiyor. Geçtiğimiz hafta söz konusu bölgede bir işçinin ana yolu karşıdan karşıya geçerken bir arabanın çarpması sonucu hayatını kaybetmesiyle gündeme gelen konu yoğun kullanılan Lefkoşa Girne anayolu trafiği için büyük tehlike yaratıyor. Kıbrıs Postası'nın edindiği bilgilere göre geçtiğimiz hafta hayatını hazin bir kaza sonucu kaybeden Şehmus Kara isimli 19 yaşındaki gencin Lavinium sitesinin yapımını üstlenen taşeron firmanın birinde kaçak işçi olarak çalıştığı ortaya çıktı. Öte yandan yapılan tespitlerde Lefkoşa Girne ana yolunda tali yol açılmasının yasak olmasına rağmen bölgede kepçelerle sitelere girecek kaçak tali yollar açıldığı ve söz konusu sitelere giren kamyon ve arabaların bu yollardan giriş çıkış yaptıkları belirlendi. Bir diğer haberde bugün yine iki tane kaza vardı. Yine Girne'de Ciklos mevkiinde. Girne Ciklos mevkiinde bir kaza yaşandı. Bugün sabah saatlerinde yine Girne Lefkoşa yolu yine kaza başlığıyla verdiğimiz haberin ardından şu sıralarda sabah saatlerinde aynı mevkide bir kaza daha yaşandı. İki aracın birbirine çarpması sonucu meydana gelen kazada can kaybı yaşanmazken maddi hasarın olduğu öğrenildi. Yaşanan kaza kısa süreli trafiğin aksamasına neden oldu. Polisin kazayla ilgili soruşturması da devam ediyor. Bir diğer haberdeki Kıbrıs Postası geçtiğimiz haftalarda yayına başlamıştı. Bu haberle ilgili okullardaki tehlikeli durumlarla ilgili Barış Başel okullar tehlike saçıyor başlığıyla Kıbrıs Postası'nın özel haberiydi bugün. Okullarda yaşanan olumsuzluklarla ilgili Kıbrıs Postası'na konuşan sosyal hizmet uzmanı Barış Başel çarpıcı açıklamalarda bulunarak derhal alınması gereken önlemlere değindi. Son haftalarda okullarda yaşanan olaylar hakkında sosyal hizmet uzmanı Barış Başel, çocukların sosyal, duygusal ve fiziksel gelişimlerini olumsuz yönde etkileyecek eğitim kurumunun fiziksel koşulları, kurumun çerçevesi, çocuklara yönelik eğitimci davranışlar, krize müdahale ekiplerinin oluşturulmamış oluşu, yangın tüplerinin denetimi veya acil durumda alternatif çıkış merdivenlerinin oluşturulmaması gibi risklerin çocukların günün büyük bir bölümünü geçirdiği okulları güvensiz kıldığını söyledi. Ve yeni programlar geliştirilmeli, rehberlik hizmetleri ilkokuldan başlamalı, dünyadaki örnekler bizde de yaşansın, daha doğrusu dünyadaki örnekler bizde de yaşanmasın, okullarda düzenlemeler şart, sosyal ortamda farkındalık. Kıbrıs Postası'nın haberi etkili oldu ve Eğitim Bakanlığı'na ciddi görevler düşüyor başlıkları da bugünkü bu haberin ara başlıklarıydı. Ve hız tespit kameraları kurulumuna devam ediliyor. Trafikte yol güvenliğini sağlamak amacıyla Hamitköy Haspolat ana yoluna kurulacak yeni hız tespit kamera sistemi Point to Point'in kurulumunun bu ay tamamlanacağı açıklandı. Hız tespit kameraları Projesi kapsamında pilot uygulamasına geçilecek bu sistemde belirlenen güzergahın başlangıç ve çıkışına yerleştirilen kameralarla araçların resimleri çekilecek ve araçların söz konusu yolda yaptığı sürat belirlenecek. Pilot uygulama için seçilen Hamitköy Haspolat yolunda geçen yıl ölümlü kazalar ve aşırı hızdan dolayı refüjü geçip karşı şeride girme şeklinde ciddi kazalar meydana gelmişti. Ve devlet kasası mı insan sağlığı mı düşünülüyor başlıklı bir diğer haberiydi bugün Kıbrıs Postası'nın özel haberleri arasında yer alıyordu. E-sigara son günlerin en tartışılan konusu haline geldi. Özellikle Türkiye Sağlık Bakanlığı ve Avrupa Kardiyoloji Birliği'nin e-sigara hakkında yaptığı açıklamalar karşılığında Türkiye ve ülkede devlet kasası mı insan sağlığı mı korunduğu hakkında akıllara soru işaretleri oluşturulmaya başlandı. Dünyada son yıllarda popüler bir hal alan e-sigaralar kullanımında normal tütün ürünlerinin önüne geçilmesiyle birçok makamdan zararla ilgili uyarılar yapılmaya başlanmışken sanki de normal tütün ürünlerinden daha da öldürücü olduğu açıklanıyor. Özellikle Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın son günlerde yapmış olduğu e-sigara kesinlikle öldürücüdür ve içinde kanserojen maddeler barındırmaktadır açıklamaları e-sigara kullanıcılarını tedirgin etmiş ve normal tütün ürünlerine dönüş yapmalarını sağlamıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e-sigaranın yasal olarak ithal edilmesi şu anda engellenmiş durumda. Neden engellendiği kesin bir açıklığa kavuşturulmuş olmamakla birlikte ülkeye giriş yapan e-sigaraların güneyden kişi beraberinde getirildiği bilinmektedir. Avrupa Kardiyoloji Birliği ise hazırladığı 2012 raporunda e-sigaralara da değinerek kalbi ve insan sağlığına normal tütün ürünlerine göre 400 ila 1400 kat daha zararsız olduğunu açıkladı. Avrupa Kardiyoloji Birliği'nin açıklamasına göre bir dal sigaradan insan vücuduna alınan zehir oranının e-sigara kullanıcıları 12 ay sürede aldığını belirtti. Devlet kasası mı insan sağlığı mı? Kurumlar araştırma yapmadan açıklama yapıyor. 500 ila 1400 kat daha az zarar, yaşam süresi %44 daha uzun, kanser yapma riski daha az, sigara bırakmaya yardımcı, elektronik sigaraya dönmek daha az zarar demektir. Ara başlıkları da haberin içerisinde yer alıyor bugün Kıbrıs Postası'nda. Ve eşinin kafasını ütüledi. Bir gün geçmiyor ki kadına yönelik şiddeti yaşamayalım Kıbrıs'ın kuzeyinde. Lefkoşa'da kendisinden boşanmak isteyen eşinin başına ütüyle defalarca vuran Murat Gürcan isimli kişi polis tarafından gözaltına alınarak dün Lefkoşa Kaza Mahkemesi huzuruna çıkarıldı. Mahkemede olayla ilgili bulguları aktaran Lefkoşa Polis Müdürlüğü Adli Şube'de görevli polis memuru zanlı Murat Gürcan'ın 8 Nisan 2013 tarihinde Lefkoşa Marmara bölgesinde meydana gelen ciddi darp ve vahim zarar suçlarından suçlu bulunduğunu söyledi. Zanlının 8 Nisan tarihinde sabaha karşı eşinin eve geç gelmesi ve boşanmak istemesi nedeniyle tartıştıklarını ifade eden polis, tartışma sırasında zanlının ütüyle eşi Rukiye Gürcan'ın kafasına defalarca vurduğunu söyledi.
Bir diğer taraftan Lefkoşa Girne yolunda söylemiştik. Yine bir kaza yaşanmıştı sabah saatlerinde. Bu kazada yürekleri arıza getirdi. Tabii ki o bölgede yaşanan kazalar. Bir diğer taraftan da Kıbrıs konusu tabii ki önemli bir konu. Kıbrıs'ın güneyinde yaşananlar, ekonomik kriz Kuzey Kıbrıs'ta da tartışılmaya devam ediyor. Bu konuda Ekonomi ve Enerji Bakanı Suna Tot'un Güney Kıbrıs Rum kesiminin tek çıkar yolunun elde edecekleri gazı Türkiye üzerinden piyasalara sürmesi olduğunu belirterek Güney ve Kuzey arasında ticari sınırlarında kaldırılmasını istediklerini söyledi. Dünyada yaşanan gelişmelere bakacak olursak yine tabii ki Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Kore ve Güney Kore gerginliği devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ordusu ilk lazer silahını Orta Doğu'ya gönderiyor. Amerika Birleşik Devletleri ordusu insansız hava araçlarını düşürmede ve gemileri etkisiz hale getirmede kullanacağı ilk lazer silahını Basra Körfezi'nde faaliyete geçireceğini duyurdu. Amerikan donanmasından yapılan açıklamada lazer silah sisteminin Santiago Limanı'nda bulunan USS Dewey Destroyer gemisine geçici olarak yerleştirildiğini belirtti. Bir diğer tarafta da Şam, tabii ki olayların durulmadığı yer Suriye. Şam'ın göbeğinde intihar saldırısı gerçekleştirildi. 15 kişi öldü. Birçok kişi de yaralandı. Suriye'nin başkenti Şam'ın merkezine bomba yüklü araç havaya uçtu. En az 15 kişi öldü. Halep kentinde yaşanan yıkımda görüntülendi. Haber ajanslarında yer alıyor. 2 yıldır şiddetin sardığı Suriye'de dün de başkent Şam'ın merkezinde gerçekleşen bir saldırıyla sarsıldı. Devlet televizyonunun verdiği habere göre Sabah Bahrat Meydanı ve Şahbender Caddesi'nin kesiştiği noktada bomba yüklü bir araç havaya uçtu. İlk belirlemelere göre eylemin intihar saldırısı olduğu tespit edilirken Şam'ın kalabalık caddelerinden Şahbender'de cesetlerle doldu. Devlet televizyonunda 15 şehidin ve 53 yaralının olduğu da duyuruldu. Ve Neruda'nın mezarı açılıyor. Ölümünün üzerinden sır perdesinin aralanması için mezarının açılmasına karar verilen Şilili şair Pablo Neruda'nın kemikleri pazar günü mezarından çıkarıldı. İnceleme yapılmak üzere. Dünyada yansıyan haberler bu şekildeydi. Bültenimizi sizlere aktardık. Gelişmelerle yeniden birlikte oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.